Dans ettiler ve öldüler. Nedeni çözülemeyen tarihin en ilginç olaylarından bir tanesi. 1518 yılında Fransa'nın Strazburg kentinde insanlar bir virüse yakalandı. Ancak bu virüs öyle sıradan bir virüs değil. Yüzlerce hatta binlerce insanın ölümüne neden olan dans etme virüsü. Peki sizce bu olay neden gerçekleşti? Videoya geçmeden önce büyümekte olan kanalımıza destek olmayı ihmal etmeyin. Abone olun ve bildirimlerinizi açın. Bundan 500 yıl kadar önce günümüzde Strazburg olarak anılan Fransa kentinde bir grup insan ölümcül bir virüse yakalandı. Peki 1518'deki salgın nasıl başlamıştı? Kaynaklara göre Frau Troffea isimli bir kadın şehrin sokaklarında aniden dans etmeye başladı. Hatta yere düşüp bayılana kadar dans etti. Birkaç saat uyuduktan sonra tekrardan devam etti. Üçüncü gün Frau'nun ayakları artık böyle kanamaya başlamıştı. Buna rağmen o durmadan dans etmeyi sürdürdü. Birinci haftanın sonunda 34 kişi daha onun bu garip dansına eşlik etmeye başladı. Bir ay sonra ise artık bu rakam 400'ü buldu. İnsanların bir kısmı yorgunluk kaynaklı kalp krizi veya beyin kanaması sonucu hayatını kaybetti. Bir rapora göre bu salgın yüzünden her gün ortalama 5 kişi dans etmekten hayatını kaybediyordu. Bazıları dönemin inanç sistemi doğrultusunda dans edenlerin içerisine cin kaçması gibi batılı birçok etkene dayandırsa da papazlar da bu salgına yakalanmışlardı. Yani bu tez burada çürümüştü. Hastalık artık yayılınca bölgedeki doktorlardan yardım istemeye başlamışlardı. Konu hakkında ise detaylı bir inceleme yapılması talep edilmişti. Astrolojik ve doğaüstü nedenler elendikten sonra doktorlar artık hastalığın sıcak kandan kaynaklı doğal bir rahatsızlık olduğunu hükmetmişlerdi. Tedavi olaraksa dans salgınına yakalananların daha çok dans etmesi öneriliyordu. Hatta dans etmelerine yardım etmeleri için şehir konseyi tahtadan bir sahne inşa edip profesyonel dansçılar ve orkestra kiralamışlardı. Ancak bu önlem de işe yaramamıştı. Dans edenlerin sayısı daha fazla artmış, yaralı ve ölü sayısı da aynı oranda artmaya devam etmişti.
Bunun üzerine konsey hemen kurulan dans pistlerini kaldırıp şehri eski haline geri döndürmüştü. Tam tamına 3 ay süren bu garip salgın başladığı gibi bir anda sebepsizce etkisini yitirmiş ve insanlar günlük hayatlarına devam etmeye başlamışlardı. Evet, tatmin edici bir sonu olmuyor ama yaşanan durum bu. Ne olmuş da şehirde yüzlerce insan ölümüne dans etmiş, kendilerini bir türlü durduramamışlardı. Bu konudaki genel kabul tek bir açıklama değil, çok sayıda farklı açıklama mevcut. Akla ilk gelen açıklama, olayın 1518'de gerçekleşmesinden hareketle uydurma oldu. Ancak hiçbir tarihçi bu görüşü kabul etmiyor. Doktorların tuttuğu notlar, katedralde okunan vaazlar ve hatta Strazburg Şehir Konseyi'nin aldığı notlar birbirlerinden bağımsız olarak bu insanların dans ettiklerini belgeliyor. 1374 yılında günümüz Belçika'sı ve Kuzeydoğu Fransa'sındaki çok sayıdaki şehirde de dans salgınlarından bahsedilmekte. Yine 16. yüzyılda İsviçre, Almanya ve Hollanda'nın başka şehirlerinde de açıklanamayan dans salgını raporları mevcut. Strazburg salgınının diğerlerinden farkıysa çok sayıda belgeyle desteklenmiş bir vaka olması. En bilinen teori ise uyuşturucu bir maddenin etkisi. Kulağa her ne kadar saçma gelse de bu hipotezin bazı sağlam noktaları var. Çünkü uyuşturucu madde çavdar ve diğer tahıllarda yetişen bir tür mantar olan ergottan elde ediliyor. Yani tahıl ürünlerinin kullanımından kaynaklanıyor. Aslında bu mantardan meydana gelen ergotizm salgınları Orta Çağ'da tahılla yapılan ekmekleri yiyen insanlarda sık sık görülüyordu. Bu teze itiraz edenler doktorların titreme ve sarsılmayı bildiğini, dansla bunu kolayca ayırt edebileceklerini söylüyorlardı. Diğer bir teoriye göre salgın, batıl inanç kaynaklı kaygılar ve salgınların oluşturduğu depresyon halinin yol açtığı kitlesel bir hezeyan hali. Bu dönem hem doğal felaketlerin hem de ölümcül salgınların yoğun olduğu bir dönemdi. Yine kıtlık bu dönemde yaygın olan bir olguydu. Teoriye göre insanlar bunca felaket karşısında özellikle batıl inançların da etkisiyle kitlesel stres kaynaklı psikoza yakalanmışlardı. Sebepsizlikle sonuçlanan bu araştırmada insanlar bir önceki haline geri dönmüş ve ne yaşadıklarını hatırlamaz olmuşlardı. İnsan kaygısının gücünü küçümsememek gerek. Hele ki toplumca yaşanan ortak kaygının. Günümüzde de yoğun bir şekilde hissettiğimiz bu kaygının ortadan kalkması dileğiyle. 17. yüzyıla gelindiğinde salgınlar sebebi bilinmeyen bir şekilde ortadan kalktı. Nedenini ise günümüzde bile hala tam olarak bilmiyoruz. Bunun gibi içeriklerin daha fazlası için YouTube kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.